Evet, tekrardan merhabalar. Uzun zaman oldu burada oynamayalı. En son böyle bir bıraktık gittik. Böyle bir ev yapmışız. Şuraya bir tarım arazisi yapmışız. Küçük bir ev kulübe. Galiba geçen bölüm onu da videoya koymadım ama Allah kabul etsin. Şimdi gece oluyor, ben bir hemen uyuyayım. Hemen bir uyuyalım. Şimdi bu bölüm bu evimi geliştireceğim. Çünkü ev gerçekten hala tam olmamış vaziyette. Hala bu arka duvarlara falan blok yetmemişti en son. Buradaki yerler falan, yani şu an rezalet durumdayız. O yüzden hızlıca bu eve depar attıracağım. İlk olarak odunumuz galiba yok. Evet, odunumuz harbiden kalmamış. O yüzden ormanlıktan ağaç kıracağım. Ağaç keseceğim. Onun haricinde mimari açıdan güzel durması amacıyla madene inip böyle andezit, diorit falan bunlardan toplayacağım. Bunlar önemli. Daha güzel, şık duruyor açıkçası. Evet, sabah da oldu. Burayı gerçekten oynamayalı çok uzun zaman oldu ama ama şimdi artık buradayız. Sıkıntı yok. Arı sesi geldi. Aa. Onu unutmuşuz lan orada. Arılar var değil mi? Baltamız da şimdi kırılacak. Balta yapmam gerekecek. Şimdi bu bölüm yapmak istediğim şeyleri şöyle apacık söyleyeyim. İlk olarak bu evi tamamlamak istiyorum. Hala arka duvarları falan yapılı değil. Her şeyini bir tamamlamak istiyorum. Lan dur, yanlışlıkla <laughs> meşaleyi kırdım. Bu evi tamamen tamamlayacağım. Ondan sonra şu yolları falan ayarlayacağım. Şu tarım arazisine giden yolu falan yapacağım. Onun haricinde ahırı, şu ahıra biraz şey yapabiliriz aslında. El atabiliriz. Şu arkaya doğru çeksek iyi olur. Çünkü yol buradan geçiyor ya. Orada direkt koyunlar var abi. Oraya biraz şey yapmamız lazım. El atmamız lazım. Onun haricinde ee, şuraya bir tane değirmen yapmak istiyorum. Büyük bir değirmen. Oraya tarım arazisine güzel durur. Şurada da küçük bir kulübe var. Allah razı olsun. Oraya mini minnacık bir şey yapmışım ama orayı da muhtemelen değiştiririm zaten. Orayı şimdilik öyle yapmıştım. Bu ormanlığı falan biraz şey yapacağız. E, elden geçireceğiz aslında, öyle söyleyeyim. Çünkü ağaçlar şu an bize çok yetmez. Yani yeter aslında da gene yapsak iyi olur. Burası full ormanlık olacak çünkü. Onun haricinde bu kürede, bu küre içerisinde şu atlar falan var, koyunlar falan var. Bunlar sınırlı, o yüzden bunlara hani öyle pat diye dalamayız, saldıramayız. Tekrar spawn olmaları falan biraz sıkıntı, panik. Bu yüzden e, olabildiğince e, burada olan bütün hayvanları çiftleştirmemiz gerekecek. Şimdi biz gerçekten rezalet bir durumdaymışız. Yani ben bunu oynarken ne, ne düşünmüşüm acaba? Abi ilk olarak şunları şuraya koy. Şuraya duvar kenarına koy.
Yatağı ver abi. Yatak şimdi kalsın burada. Fırın falan bunları ver abi ya. Burayı full e, blok chest'i yapmıştık galiba. Blokları vesaire her şeyi, bütün blokla alakalı her şeyi alalım hocam buradan. Tahta da olur. Slab, cobblestone, odun. Odunlara ait başka bir yer yapsak aslında daha iyi olur. Aynen, hatta öyle yapalım. Bunları da koy. Gravel koy abi, koy. Glass. Bunların hepsini koy. Tamam, burayla işimiz bitti. Ivır zıvırlar buraya. Madenler için ayrı bir chest falan yapalım. Gerçekten iyi olur. Evet, teker teker chest'leri koydum. Şöyle bir de tabela yapalım ki karışmasın. Burası ıvır zıvırlar olsun. Genel bloklar. Genel bloklar. Burası tahta, meşe, odun. Odun, tahta vesaire diyelim buraya da. Evet, bizim duvar şeyimiz nasıldı? Böyle miydi? Hmm. Şöyle bir kısmını oak fence, oak fence demişim şey. Oak plank. Şimdi böyle koyduk. Burası da çatıya gidiyor ama çatıyı bitirmiştik galiba en son. Ha, şuraya yapmamışız. Cam yok mu ya? Biz de oraya bir cam koyalım hemen. Bunu hemen bitirelim artık abi. Ev, evli işimiz kalmasın artık. Yavaştan çevreyi düzeltme vakti geldi. Derken camımız kalmamış. Kum da mı yok? Kum, kum da yok. Evet, kumumuz da yok. Cam da yok. Nasıl yapacağız? Evet, kum nedense burada pişiyor bu arada. Anlam veremediğim bir şekilde. Kömürlerimizi de eşit bir şekilde buraya dağıtalım. Blast furnace ee, lazım olur. Bir de ekstra buna ver. Tamam, şimdilik birazcık cam e, kasalım. Ben de o sıra şurayı halledeyim. Şimdi şu diorit için e, madene ineceğim. Ama yemeğim yok. O, o yüzden onun öncesinde tarım arazisine gidip oradan birazcık e, şey toplayacağım. Buğday toplayıp ekmek yapıp öyle gideceğim. Çünkü yemeğimiz yok doğru düzgün. Sadece diorit toplayacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. Sadece diorit toplayıp gideceğiz. Buraya da bu arada bu bölüm e, tabii ki de el atacağız. Evet, buraya güzel bir hasat edelim.
on üç tane ekmek şimdilik, Allah razı olsun. on üç tane ekmek yeter de artar şu anlık. Şimdi burada madene girilecek çok fazla yer var. Hatta şurada bir yerde yarık vardı. Oradan gidelim. Bura full su mu ya? Evet, diorit direkt gözüme çarptı. Oraya gideceğim direkt hiç uğraşmadan. Böyle hayvan gibi derine gitmemize hiç gerek yok. Bundan en az bir dört stack toplarsam yeter herhalde diye düşünüyorum. İnşallah yeter. Tamam, ben burayı terk ediyorum abi. Hadi eyvallah. Evet, güzel bir madenden sonra neredeyse dört stack diorit topladık. Tabi tam dört değil şu an. O son dört tanesini toplayamadım. Ya istesem de toplardım da neyse. Şimdi bu yerleri modifiye edeceğiz. Şu şekilde. Ee, buradan iki stack yeter mi acaba? Bir deneyelim. Ama ilk öncesinde burayı tabii ilk önce kırmamız lazım. Evet, neredeyse buraya tam yetti. kırk tane Polished Diorit e, arttı denilebilir. Bunu madenler kısmına koyacağım. Bayağı bir elimizde de artık toprak var. Bu toprakla aslında o kazdığımız yerleri düzeltebiliriz haritadaki. Şimdi evi tamamladığımıza göre hocam bir uyuyalım. Hemen bir uyuyalım. Şimdi gidelim tarım arazisini genişletelim. Aynen öyle, tarım arazisini genişletelim. Ama oraya gitmeden önce e, yanıma birkaç eşya almak istiyorum. Birazcık demirim yanımda kalsın. Ender Pearl burada kalsın, gerek yok. Bir iki tane toprak alalım. Yani şöyle iki stek toprağımız kalsın kenarda. Az taşımız kalsın. Lazım olabilir durduk yere. Kova her zamanki gibi önemli. Şimdi hızlıca gidelim. Şu tarım arazisini yapalım ama orayı yapmadan önce burayı düzeltelim. Biz burayı en son içinden geçtik çünkü. Toprağı da o yüzden aldım zaten. Tamamdır, sıkıntı yok. Burayı da hallettik denilebilir. Biraz yamuk duruyor olsun. Orayı sonradan düzleştiririz, e, hallederiz. Evet, şimdi burası bu şekilde kalmış. Biz hemen hocam buraya bir müdahale edelim. İlk olarak açlığımız çok kötü bir halde. Bunlar niye burada bilmiyorum ama. Neyse, ıvır zıvırlar burada kalsın. Buranın ıvır zıvırları burada kalsın. Buğdayları, buğdaylar için bir chest yapalım hemen. Aa, odun almamışım lan yanıma. Bak onu yine unuttuk ya. Oraya kadar gideceğim şimdi.
Şöyle biraz odun alalım. Burası full buğday vesaire. E, chest olacak. Şimdi ilk önce araziyi bir genişletelim. Çapamız var yanımızda. Çapayla şöyle gireceğim abi dümdüz. Su sınırı buraya kadar değil mi? Evet, zaten kurudu. Ben tarım arazisini büyütürken sizin de iki saniyenizi ayırıp videoya beğeni bırakmanız sekiz saatlik emeğe ilaç gibi gelecektir. Bu yüzden şimdiden beğenmeyi unutmayınız ve ayrıyetten Discord sunucumuz aktif ortamıyla ve eğlenceli botlarıyla sizi bekliyor. Link açıklamada, bir gelin derim açıkçası. Evet, artık yemek problemimiz olmayacak. Hayvan gibi ekmek yaptım çünkü. Deli gibi ekmeğimiz var. Buradan birazcık odun kasalım. Ondan sonra gidelim şu ahıra biraz genişletme vesaire yapalım. Ahır için de zaten hani çok aman aman bir şey gerekmiyor yani. Az buz biraz işte basamak. Ondan sonra oak log. <laughs> Türkçesi neydi lan? Meşe odunu. Yani böyle böyle ahırı da genişleteceğiz. Ahırı genişlettikten sonra şu önünü tabii açacağız. Oraya yol yapacağız. Yollar demişken de yollara abi biraz daha böyle şekilli şukullu yapacağız. Şukullu şukullu. Çünkü daha güzel bir hava katıyor açıkçası. Da ayrıca şöyle küçük bir iskele de yapabiliriz belki. Zaten hani göl yine ama hani iskele buraya yakışır ya. Küçük bir marina. Bence güzel durur. Ee, elli yedi tane oak log bize yeter. Hemen gidelim bir e, ahıra el atalım. Evet, ben en son buraya ne yapmışım? Evet, burada yünleri depolamak adına bir chest koymuşuz. Burada bayağı bizzat koyunları kendisini görebiliyoruz. İnekler burada. Tamam, pekala. Şimdi ilk olarak arkadaşlar sizi şu toprakları kırmam gerekiyor. Genişletebilmem açısından. Buradan doğal bir su geliyor. Arkaya doğru genişleteceğim. Önden de kısacağım. Ki önden yol e, yapalım, geçebilelim. Aklımda şu an böyle bir şey var. İnşallah yapabilirim. Yani şöyle bir üç dört blok arkaya doğru yeter herhalde diye düşünüyorum. Şimdi basamaklarla çatı iş yapacağım. Buraya doğru getireceğim. Şimdi buradaki koyunları alacağız. Buraya gerek kalmadı. Burayı zaten yıkacağız şimdi. Burayı yıkalım. Buradaki koyunları da alıp şuradaki koyun bölgesine götürmemiz lazım. Oha! Abo, siz nereden geldiniz lan? Yakınlarda köy mü var? Bak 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 tiplere bak tiplere. Oğlum buranın sahibi biziz oğlum. Oo, tiplere bak tiplere. Aha başladık.
Evet, kötü kehanet falan. Ha, is doğru, bununla başlatıyoruz isyanı. Tamam, onu da bir gün kullanırız artık. Oğlum onu nasıl vurdun ya? Aha. Arbaleti düştü. Oha, unbreaking falan var lan, manyak gibi bir şey. Güzel güzel. Evet, burada küçük bir çatışma yaşandı ama sıkıntı yok. Alo şş, lan gelin buraya. Gel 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 gel. Gir içeri, gir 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 gir. Artık buradan bir yol geçe geçirebiliriz. Tavuklar için de aslında burası bir tık büyük ama kalsın böyle şimdi, dokunmayalım. Gerek yok. Zaten buraya muhtemelen marina falan yapacağımız zaman genişler burası da. Abi şu gördüğümüz yolu görüyor musun? Bu yol kötü. Baştan söyleyeyim, bu yol çok kötü. Şimdi bu yolu, tamam mı? Böyle şekillendireceğiz. Ve bu yolu tamam sadece buraya kadar değil. Buradan böyle abi İzmir İstanbul otoyolu gibi buradan yol çekeceğiz. Tarım arazisi de aynen bu şekilde duruyor. Oğlum bayağı güzel duracak ha. Bak ben sana söyleyeyim. İlerleyen bölümlerde burası var ya yıkılacak. Ama zombiler geliyor, ben bir yatayım. Evet şimdi. Şimdi bu yolu geliştirmemiz için bize kesinlikle birkaç blok lazım olacak. Bunlardan e, ilki çakıl olacak. Çakıl bloğu. Çakıl taşı. Bir, birkaç tane çakıl lazım olacak. Hatta bayağı lazım olacak. Ta- çakıl kazmamız lazım. Ondan sonra şey vardı. Bir toprak türü vardı da onu hatırlamıyorum şu an. Ona bir bakmam gerekiyor. Ben niye yemek yemiyorum lan? Ee, coarse dirt. Ha, gravel'la dirt'i şey yapıyoruz, birleştiriyoruz. Abi dur, ben bu oyunu bir Türkçe yapayım ya. Ee, şu iri taneli toprak, aynen. Toprakla çakıl lazım. Her türlü çakıl kazacağız, tamam, eyvallah. O zaman bize bir kürek lazım. Sağlam bir kürek. En az bir kaç tane yapsak güzel olur.